Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Halit Doğan, Asarcık ilçesine ilk ziyaretini gerçekleştirdi. Başkan Halit Doğan Asarcık ilçesini ziyaret etti. Esnaf ve vatandaşlarla sohbet etti. Ardından Asarcık Belediyesi'ni ziyaret etti. Başkan Şerif Kılavuz Halit Doğan'a hediye takdim etti. Başkan Şerif Kılavuz'dan çalışmalar hakkında bilgi aldı. Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Halit Doğan başkanlığında belediye binasında daire amirleriyle genel istişare toplantısı yapıldı. Asarcık ilçesinde yapımı devam eden ve yapılacak olan çalışmalar görüşüldü. Eksik ve yapılmayan yollar hakkında Samsun Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Müdürü Berkan Çelik'ten bilgi alındı. Başkan Halit Doğan eksiklerin tamamlanması için talimat verdi. Başkan Şerif Kılavuz, Tongel Dağı'na yapılacak olan Mesire ve Tritevi projesi için Başkan Halit Doğan'dan destek istedi. Başkan Halit Doğan, ilçe belediyelerinin gelirlerinin düşük olduğunu, Büyükşehir Belediyesi olarak Asarcık Belediyesi'nin projesine destek vereceklerini dile getirdi. Ekip arkadaşlarına incelemeleri için talimat verdi. Başkan Halit Doğan belediyedeki toplantıdan sonra Asarcık Gençlik Merkezi'nde muhtarlarla istişare toplantısına katıldı. AK Parti İlçe Başkanı İlhan Gonca, Asarcık Belediye Başkanı Şerif Kılavuz, Başkan Halit Doğan'ın gerçekleştirdiği ziyaretlerden dolayı teşekkür etti.
Ucu açık başkanım, sorun.
Çok kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanımız, kıymetli daire amirlerimiz, daire başkanlarımız ve çok değerli muhtarlar, Asarcıklılar. Öncelikle kıymetli başkanıma teşekkür ederim. Ee, gerçekten bir saate aşkın verimli bir toplantı yaptık. İlçemizin genel sorunlarıyla alakalı aşağı yukarı bir üzerinden geçtik. Ee, çok zaman almama açısından ben e, sözü başkanıma veriyorum. Çünkü sizlerin de soruları olacak. Ee, zaman da biraz kısıtlı galiba. Bu kısıtlı zaman. Kısıtlı değil mi başkanım? Tamam, zaman kısıtlı değilmiş arkadaşlar. Geniş geniş sorularınızı sorabiliyorsunuz. Hepinize teşekkür ediyorum başkanım. Ayağınıza sağlık.
Çok kıymetli belediye başkanım, çok kıymetli ilçe başkanım, Muhtarlar Dernek Başkanım, çok kıymetli muhtarlarımız, çok kıymetli hemşehrilerim, ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ee, tabii seçimin yaklaşık üzerinden bir yılı geçti. Bir yıl iki ay gibi bir süre oldu. Bu süreçte ne yaptık? Bu süreçte zaten çalışıyoruz. Yani iki bin yirmi dört yılında da yol programlarımızla alakalı olarak da çalışmalarımızı devam ettirdik. Ama şunu söyleyebilirim.
Tabii her yerde bir kuruluş aşaması biraz zaman alıyor. Hem ekiplerimizin oluşması açısından hem Büyükşehir Belediyesi'nin mali gücünün tam olarak toparlanması açısından biz de ancak kendimize geldik. Bu ziyaretlerin de zamanlamasını biraz bu tarihlere bekledik ki konuştuğumuz laflar, sözler havada kalmasın. Doğru işler yapalım. Yapacağımız işleri konuşalım. Konuşacak, konuştuğumuz işleri de yapalım istiyoruz. Az önce başkanım da ifade etti. Büyükşehir Belediyesi'nin grup yollarıyla alakalı sıkıntısını da Allah nasip ederse bu yıl itibariyle bitirmiş oluyoruz. Zaten az. Bir de arazi şartları engebeli. Sıkıntısı fazlaysa o ilçe belediyesine bizim destek vermemiz gerekiyor. Biraz daha fazla. Dolayısıyla da bugün hem bu sene yapacağımız işleri hem ilçe belediyemizden hangi işleri alabiliriz onları konuştuk. Allah nasip ederse de gelecek yıl bunu daha da arttıracağız. Sorunları bitire bitire gidereceğiz. Yani hepsini bir yılda bitirmek mümkün değil. Kaç dönemdir muhtarlık yapanlar vardır. Başkanımın üçüncü dönemi. Hala bitirememiş ki işleri konuşuyoruz. Dolayısıyla bir defa iyi niyetle hareket ettiğimizi bilmenizi isterim. Asarcık merkezde birkaç tane, herhalde iki tane çocuk parkı yapacağız merkez mahallelerimizle alakalı olarak da tüm kırsaldan gelenler de zaten kullanmış oluyorlar. Onun haricinde yine yol işlerimiz, merkezde önemli altyapı işlerimiz var. Merkezde hem yağmur suyu hem içme suyu hatlarının değişmesi gereken hatlar var. Onları değiştireceğiz. Üstlerindeki buraya geldiğimiz yolda dahil olmak üzere bu yolları yenileyeceğiz. Yine içme suyu deposuyla alakalı bir talep var. İçme suyu deposunu bu sene burada yenilemiş olacağız.
Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Halit Doğan muhtarlardan mahallelerdeki sorunları dinledi. Çalışmalar hakkında bilgi aldı. Muhtarlar Dernek Başkanı Yaşar Onal muhtarlar adına teşekkür etti. Mahallenin sorunlarını dile getirdi. Ziyaretlerinden dolayı Büyükşehir Belediye Başkanı Halit Doğan'a teşekkür etti.
Ve beraberinde değerli misafirler, şahsım ve muhtarlarım adına, halkımız adına sizlere hoş geldiniz diyor, şeref verdiniz diyoruz. Sayın Başkanım, bugün burada ilçemizin ve mahallelerimizin geleceği için hayati önem taşıyan konuları görüşmek üzere toplanmış bulunuyoruz. İlçemizin ve muhtarlarımız, mahallelerimizin altyapı, su, kanalizasyon, yol sorunlarını dile getireceğiz. Sayın Halit Başkanım, bu sorunların çözümünde sizlere büyük ihtiyacımız var. Örneğin ilçemizde ve mahallelerimizde kanalizasyon sistemi yetersiz. yüzde seksen köylerimizde kanalizasyon yok. Kanalizasyon yapımında ağırlık vermenizi, ilçemiz ve mahallelerimizin su sorunlarına çözüm getirmenizi istiyoruz. İlçemizde bulunan Saski Şefliği'ne Ve daha fazla ekipman ve e, makine desteği verilmesini talep ediyoruz. Sayın Başkanım, ilçe belediyesine veya büyükşehire ait olup da yapılması gereken yollarımızın işbirliğiyle yapılmasını talep ediyoruz. Sayın Halit Başkanım, Samsun'umuzda daha önce de Büyükşehir Belediye Başkanlığı yapmış olan Sayın Yusuf Ziya Başkanımıza ve Mustafa Demir Başkanımıza şahsım ve yine muhtarlarım adına ayrıca teşekkür ediyor, hizmetlerini takdirle takdir ediyoruz. Sayın Halit Başkanım, ilçemiz mahallelerinde acil ihtiyaç olan su, yol, kanalizasyon gibi hizmetlerde yapımı inşallah sizlere nasip olacak. Sayın Başkanım, Samsun merkezinde altyapı ve kanalizasyon hizmetlerine, yani görünmeyen hizmetlere sizlerin ağırlık verdiğini biliyoruz. Son olarak ilçemizde beledi- ilçemiz belediyesine makine ve kreyder gibi ekipmanlarda da yardımcı olmanızı özellikle istiyoruz, rica ediyoruz. Ayrıca muhtarlarımızın art arz ve taleplerini başladığınız zaten sorunlarını kendilerinden bizzat dinlemenizi istiyoruz. Bizi, şahsımı dinlediğiniz için siz de Sayın Halit Başkanıma, diğer değerli başkanlarıma, tüm konuklara, misafirlere teşekkür eder, saygılar sunuyorum.
Muhtarlar mahallenin sorunlarını iletti. Muhtar Sündüz Artış, Asarcık Canik yolu hakkında bilgi istedi.
Evet. Bir de kanayan yaramız Kaman yolu başkanım. Canik, Canik Kaman yolu.
Karayolları.
Karayollar.
Sen onu reisi cumhurla oturduğunda söylesene.
iki bin, iki bin on dört yılından beri iki defa hedefim var.
kırk senedir dile getiriyoruz ama herhalde ömrümüz yetmeyecek o yolun açılması.
İkisinde de yol kat edemedim başkanım.
Başkanım şöyle arkadaşlar, yani Samsun'da şu anda iki tane önemli yol yapılması için bekliyor. En önemlileri bak. Ya burası önemsiz demiyorum. Ama devlet de nasıl bakıyor? Bir bütçesi var. Bu harcadığı parayla en fazla sorunu çözeceği yere bakıyor. Batı çevre yolu, Doğu çevre yolu. Şimdi Batı çevre yolunun ihalesini yaptılar. on iki milyar lira arkadaşlar. on iki milyar. Büyükşehir'in bir yıllık bütçesi on yedi milyar. on iki milyar lira. Doğu çevre yolu yaptırabilirsek kırk milyar lira. Yani Doğu çevre yolunda neyi halletmeye çalışıyoruz? Bu Trabzon'a, Artvin'e kadar, Sarp'a, Gürcistan'a kadar giden bütün araçların Samsun merkeze uğramadan bir şekilde gitmesini sağlamaya çalışıyoruz. Yani şu anda sadece işte Canik'ten gidiyoruz. Tek yolumuz var. Tek giriş, tek çıkış. Belediye evleri. Allah korusun bir şey olsa yol kapalı. Ulaşım yok. Samsun'a giriş de yok. Doğudan çıkış da yok. Alternatif yol yok. Şimdi bunlar yapılmadan dersem ki size, yani dersem ki size şimdi bunu yaparız, yaptırırız. Yani zor biraz. Bazı Cumhurbaşkanımıza bir kere söylettiler herhalde bunu. Ama ondan sonra da Cumhurbaşkanımızın sözü oldu bu.
Söylettiler. Evet.
Ama işte inşallah diyelim muhtarım, beraber takip edelim.
Başkan Halit Doğan genel olarak Asarcık ilçesine mesire alanı, tirit evi ve iki adet park yapılacağını bildirdi. Asarcık ilçesinin içme suyu sorununun çözülmesi için yeni bir baraj yapılacağını, ihalesinin de bayramdan sonra yapılacağını duyurdu. Baraj Kavak Asarcık arası Talışman mevkiinde baraj yapılacak. İçme suyu Asarcık Kavak ve Havza tarafından su ihtiyacı giderilecek. Barajın iki bin yirmi yediye kadar tamamlanması bekleniyor. İçme suyundaki kireç olayı ortadan kalkmış olacak dedi. Başkan Halit Doğan, altyapı sorunları, içme suyu ve eksik kalan yollar tamamlanacak dedi.